S R C beş tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Perşembe pazarında yaptığımız röportajda pazar esnafının ve halkın görüşlerini aldık.
İşler bozuk. Çekmiyor. Bak kaç para maydanoz? elli kuruş. Marul bir lira. Kabak bir lira. Millet yemiyor, para yok millete.
Pazar esnafının kimi satıştan memnun, kimi değil. Kimi durgunluğu oruca bağlıyor, kimi maddi sıkıntılara.
İşler nasıl amca, iyi mi? İşler nasıl?
İşlerim ayna.
Evlenmek mi istiyorsun?
He.
Neden? Bekar mısın dede?
Bekarım da alem gibi ben de evliyim de. otuz beş milyar üstte işlerim.
Nasıl gidiyor satışlar, müşteriler?
<laughs> Bugün iyi.
Bugün iyi mi?
Sabahtan biraz bozuktu.
Sabahtan kimse yoktu, akşamüstü olunca.
Daha yeni canlılık yeni başladı.
Evet. Peki e, Ramazan etkiledi mi?
Ramazan etkiledi galiba biraz.
Ramazan'la aranız nasıl?
İyi, Ramazan'da orucumuzu tutuyoruz.
Tutuyorsunuz.
Evet.
Evet, akşam için hazırlık yapıyorsunuz.
Evet, hazırlığımızı yapıyoruz.
Peki fiyatlar nasıl pazardaki?
Fiyatlar uygun ya.
Uygun.
Evet.
Bereket olsun. Oluyor yine. Tek tük.
Evet, Ramazan ayındayız.
Ramazan ayındayız.
Ee, peki Ramazan ayın girmesi işleri etkiledi mi?
Çok değil yani. Biraz etkiledi ama çok değil yani.
Çok fazla değil. Domates satıyorsunuz.
Tamam. Domates satıyoruz.
Ne kadar kilosu domatesin?
Ee, bir lira.
bir lira.
Fiyatlar düştü. İyi oldu.
Fiyatlar da düştü. Güzel.
Evet, çok iyi oldu.
Peki nasıl Ramazan nasıl gidiyor?
Ramazan sıcak ama tutmaya tutuyoruz yani. Orucumuzu tutuyoruz. Yani bırakmamak şey hayatından tutuyoruz.
Nasıl işlerimiz?
Hamdolsun iyi ya işlerimiz.
Peki nasıl gidiyor bu Ramazan ayında? Satışlar
Biraz zorlu geçiyor ama yani ilk hafta biraz güzel. Allah'a şükür.
biraz güzel diyorsunuz.
Evet.
Ne kadar kiraz?
Milletin canı çekiyor böyle şeyleri.
Ne kadar kiraz?
Kirazı üçe veriyoruz.
Vallahi işler
İşler iyi mi?
işler iyi yine ya. Oluyor Allah razı olsun.
Evet, Ramazan ayı da geldi.
Evet. Böylece beş lira.
Nasıl abi işleri e, etkiledi mi biraz Ramazan gelmesi?
Vallahi etkiledi biraz. Bak pazarda da kimse yok yani.
Geldi.
Esnaf da yok.
Hı hı.
İnsan da almıyor, yarım kilo alıyor ya. Ay, yarım kilo börülce alıyor, iki lira veriyor, iki buçuk veriyor.
Evet.
Kiraz alıyor, yarım kilo alıyor. Bir kilo, yarım kilo kiraz mı alır ya? Yarım kilo kiraz alıyor.
Na- Bu Ramazan ayına girdiğimiz e, günlerde işlerinizi o da etkilemiş olabilir mi?
Yok.
Hani bu saatte kimse, herkes evinde oluyor.
Adam oruç, oruç tutsa adam yemeyecek mi akşam ya? Gece yemeyecek mi?
Diyecek de hani bu saatler belki erken değil mi?
Yok. Saatla matla iş yok. Para yok.
Yok mu? Para yok millette.
Kaç kuruş para verdiler emekliye? elli kuruş verdiler. Mazota kaç para zam koydular gene?
Evet.
Bu geçim, bu parayla kimse geçinemez.